Komutanım, iptal ederse yanarız.
Hem de Marmara çırası gibi yanarız komutanım.
Ya komutanım, sen mi konuşsan be ya? He?
Ya Erenler ben konuşmasına konuşayım. Beni en iyi tanıyan adamlardan biri sensin. Ben akım derken <laughs> diyen bir adamım. Şimdi daha kötü olur. Hem Bozok Baba bu konuşma işlerinde daha iyi. O halleder. Yani inşallah.
Komutanım beklediğimiz araç.
Tamam. Siz araca geçin. Ben komutanla konuşacağım. Ee, komutanım. Araç hazır.
Komutanım kararınız. Komutanım bakın uzun süredir aynı yerdeyiz ve açıktayız. Bizi buradan çok kolayca alabilirler. Komutanım.
İçim hiç rahat değil Kaan. Kutalmış Paşa'yı düşünüyorum. Çocukların ailelerini, sizin ailelerinizi. Belki de en iyisi teslim olmak. Ve gerçeğin ortaya çıkmasını beklemek. Eğer Kutalmış Paşa'ya Allah korusun bir şey olursa bu vicdan azabını kaldıramam.
Komutanım vereceğiniz kararın sonucu nereye varırsa varsın. Size sonuna kadar itaat edeceğimizden şüpheniz olmasın.
Sağ ol çiftçiler, sağ ol.
Komutanım. Ya biz burada birbirimize kibar kibar teşekkür edelim. Tamam. İnşallah Kutalmış Paşa'ya da bir şey olmayacak. Tamam. Aile aile de tamam da bizim elimiz kolumuz bağlı olsa daha mı iyi olacak komutanım? Komutanım, bu şerefsizlerin bizle derdi arazi anlaşmazlığı değil. Alacak verecek meselesi değil. Çek senet meselesi değil komutanım.
Yörük, konu bu değil.
Konu tam da bu komutanım. Bu da vatan meselesi komutanım. Bu da millet meselesi. Bu da namus meselesi komutanım. Bu da tam olarak bir devlet meselesi komutanım. Komutanım, bu bize bel altı vurmak istiyorlar. Çünkü biz düşersek özel kuvvetlerdeki koçların da morali düşecek. Kurtlar düşerse it, çakal, zil takıp oynayacak komutanım. Hani düşmeyecektik komutanım? Siz söylediniz. Hani düşene el verecektik, kalkıp devam edecektik komutanım. Bunlar sizin laflarınız komutanım.
Yörük doğru söylüyor komutanım. Konu tam da bu. Bize oynanan oyun tam da bu. Bu oyun dün de buydu, bugün de bu komutanım.
Komutanım, şu anda sivil olduğumuz için affınıza sığınarak söylüyorum bunları. Kopuz Baba, Allah aşkına bizi kolumuzdan tut. Bu çukurundan çek çıkar.
Eğer işler ters giderse hesabını ilk sana sorarım Yörük.
Senin Allah'ına kurban komutanım. Hadi gidiyoruz.
Götür de geri getirin.
Seyfi.
Emredin komutanım.
Emniyeti ara, o adamı alsınlar. Bir de senin adamları ara, durumu etraflıca anlatsınlar. Bilgileri ve delilleri polislere aktarsınlar.
Ve albayım o zaman Suriye'ye geçmemize de gerek kalmaz. Öyle değil. Yani bu yaralı Ünal konuşursa hepiniz aklanırsınız. He?
O iş o kadar basit değil. Sen dediğimi yap Seyfi.
Emredersin albayım.
Komutanım. Emre de sizinle öne binsin. İletişim için lazım olabilir.
Gel Emre.
Hadi beyler.
Ha. Sılo. Ula dediğim gibi yapın ha. Adamı sahibine teslim edin. Hadi dikkatli olun.
Arkadaş be.
Ya var ya, Kopuz Baba kaya gibi adam ama altın gibi de bir kalbi var. Bu ne lan?
Tavuk. Keçi ya, görmüyor musun Allah Allah.
Bunlarla mı gideceğiz dadaş?
Ya ne, ne diyeyim ben sana şimdi? He? Ben sana ne diyeyim yani? Limuzinde mi gidecektik Suriye'ye? Ya sınıra kadar gideceğiz. Oradan sonra bırakacağız zaten bu arabayı ya. Azıcık sabret ya, gel gel. Bak ne güzel bunlar. Bak bak gel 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 bak. Korkma oğlum. Korktular ya.
Hayvan tırstı senden, öldürteceksin hayvanı kendine.
Vallahi bundan daha iyisini bulamadım ha. Bulduklarım arasında en iyisi buydu. Zaten ne olacak canım? Keçidir ha. Gıdı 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 gıdı. Gel hele böyle kucağıma. Ay Allah'ın
Ya şunun gözlere bak komutanım ya.
Amirim, şahıs burada.
Beni o sakallıya vermeyin. O askerleri teslim etmeyin amirim.
Sus tamam sus. Alo.
Amirim, o dosyada adamın balistik raporu, askerlere kumpas kurduğu, eskort kızların fotoğrafları ve diğer bilgiler var. Bulacağınız C D'de de güvenlik kamerası görüntüleri ve Ünal'ın ses kaydı var.
Siz kimsiniz?
Şimdilik adalet isteyen biri diyelim. İlk adım atıldı yüzbaşı. Artık geri dönüş yok.
İkinci adım daha da sıcak geçecek komutanım.
Öyle görünüyor. Öyle görünüyor.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.